Sessize alırsak sevgili izleyicilerimiz, sessiz moduna alalım çocuklarımızı.
Sessiz moduna mı alalım çocukları yani? Öyle mi demek istiyorsun? Tamam, çocukları, çocukları sessiz moduna alıyoruz.
Çocukları biraz bağırttırmayalım. Ee, ne diyoruz kardeşim? Bugün yine e, kendi yöremizin bir sanatçısı.
Evet.
Mesudiyeli kendisi.
Mesudiye Topçamlıyım. Bir tarafım Ordu Gürgentepe.
Mesudiye Topçamlı.
Mesudiyeli olan olmayan herkesi çok seviyorum. Tokat'ı da çok seviyorum. Herkese hoş geldiniz diyorum.
Reşadiyeler de sever.
Zaten e, Mesudiye ile Reşadiye'nin hiçbir ayrımı yok.
Reşadiye.
Farkı yok.
Yani hep iç içeyiz.
Çok yakınız zaten. Komşuyuz.
Evet.
Bütün köyler. E, zaten Mesudiye'nin merkezi ile Reşadiye'nin merkezinin arasında kırk beş kilometre var.
Aynen. Biz de tam aradayız.
Aynen, biz tam ortada olduğumuz için,
Biz tam ortadayız. Mesudiye'de aynıyız. Reşadiye'de aynıyız.
yani biz tam ortada olduğumuz için Mesudiye biliyorsun benim kasabama, e, biz zaten aynı köylerin çocuklarıyız.
Evet.
Mesudiye yirmi yedi kilometre, Reşadiye yirmi üç kilometre.
Evet.
<laughs> Değişen bir şey yok yani.
Perihan da yine Mesudiyeli bir arkadaşımız.
Evet, Topçamlı.
Güzel sesli, topçamlı, güzel insan.
Teşekkür ediyorum. Sizlere de hayırlı olsun.
Arkadaşımız. Teşekkür ediyoruz Perihan'cığım.
Başarılar diliyorum sizlere de programınıza.
Evet Fahir, e, mesaj hattımızı da hemen bir anons edersen iyi
Her şey çok güzel.
Mesaj hattımız e, kaç kar yazıyorlar.
olacak.
Bir boşluk bırakıyorsunuz. otuz dokuz yirmi dokuza mesajlarınızı gönderiyorsunuz.
Biz de burada değerlendirelim.
Biz de burada mesajlarınızı değerlendiriyoruz. Sönmez'i ve Perihan'ı ne kadar takip ediyorsanız buradan mesajlarınızla bize bildiriyorsunuz. Biz de mesajlarınızı okuyoruz. Bizleri yalnız bırakmayacağınızı biliyoruz. Biz de sizleri her zaman burada anacağız. Her zaman biz dedik sanatın yanındayız.
Evet.
Ee, kültürümüzün yanındayız. Kültür destekçileriyiz, kültür elçisiyiz.
Tabii ki her zaman, her zaman.
Her zaman için onlar bizi yalnız bırakmaz, biz onları bırakmayız. Ne yapalım? Nasıl bir program yapalım bugün?
Ne yapalım bilmiyorum. Ben buradan e, selam göndermem gereken yerler var biliyorsun.
Evet.
Bu hafta e, Perşembe günü Mesudiye Esatların kınasındaydık biz biliyorsun.
Evet, çok güzel bir kına yapmışsın. Beni götürmedin oraya.
Evet, çok güzel. <laughs> Bizim evet e, arkadaşların kınasındaydık.
Ben çalışıyordum.
Ben buradan tüm Mesudiye halkına ve Esatlılara e, iyi akşamlar, saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum. Damat Bey'e ve gelin hanıma da salonda dileyemedim çünkü salonda kına gecesiydi.
Mutluluklar diliyoruz.
E, salonda derken dernekte kına gecesiydi. Salonda düğün vardı. Salona gidemedik.
Salonda İstanbul bizi yanıltıyor.
Salona da biz gidecektik biliyorsun ama gidemedik.
Evet.
Damat Bey'e, gelin hanıma e, bir ömür boyu mutluluklar diliyorum ben. Buradan tüm Mesudiye'yi, tüm Ordu, Tokat, Sivas her yeri saygıyla selamlıyorum.
Selamlar olsun, saygılar olsun. Ee, ne yapalım?
Ne yapalım?
Bugün şöyle bol türkülü, bol türkülü Perihan'dan, Sönmez'den gerçekten e, bizi götürün artık.
Bol türkülü yapalım. Evet. Evet.
Sılamıza götürün.
Vallahi nereye isterseniz her yere götürürüz.
Evet.
Vallahi uçak biletlerimizi alın, siz temin edin.
<laughs>
Bizi her tarafa götürün bugün.
Evet, evet.
Güzel bol türkülü bir program yapalım sizden.
Evet. E, benden devamlı şey istiyorlardı. E, kömür gözlüm şimdi nerelerdesin? Çirkin. Çirkin istiyorlardı.
Çirkini senden şöyle bir güzel alalım
Evet. Ben
Çirkin olan olmayan
kardeşim.
bir, bir uzun hava, bir çirkin yapalım.
herkese.
Yalnız çocuklar çok konuşuyorlar. Çocukları biraz susturursak iyi olacak abi.
Kömür gözüm şimdi nerelerdesin? Yerini kimseler dolduramıyor. Ah kara gözüm şimdi nerelerdesin? Yerin kimseler dolduramıyor. Dünyanın malı hep benim olsa çirkin. Yerini kimseler dolduramıyor. Beni de yadenler kandıramıyor. Dünyanın güzeli hep benim olsa çirkin. Yerini kimseler dolduramıyor. Beni de yadenler kandıramıyor aman. Evet, Şaban kardeşimi şöyle güzel bir alkışlayalım. Ağladım belli bütün halinden, söyledikçe bal akıyor dilinden. Ağladıkça bal akıyor dilimden, konuştukça bal akıyor dilimden. Ayrılmak zor zülfündeki telinden çirkin. Yerini kimseler dolduramıyor. Beni de yadenler kandıramıyor aman. Ayrılmak zor saçındaki telinden çirkin. Yerini kimseler dolduramıyor. Ah beni de yadenler kandıramıyor aman.
Ah hey! Kabul olsun Erdoğan'ın dileği, fistan giymişler geli yeleği. Kabul olsun Erdoğan'ın dileği, fistan giymişler yeli yeleği. Gönlümün sultanı gözüm bebeği çirkin, yerini kimseler dolduramıyor. Beni de yadenler kandıramıyor ama. Gönlümün sultanı da gözüm bebeği çirkin çirkin, yerini kimseler dolduramıyor. Beni de yadenler kandıramıyor. Hiç durmadan ara vermeyelim.
Ben de bir uzun hava söyleyeyim.
Hiç ara vermeden, ara vermeden seni de alalım hemen şöyle. Senin mikrofonun şuydu.
Tamam, ben böyle oturduğum yerden.
<laughs> Senin mikrofonun buydu. Evet.
Tamam.
<clears throat> Hemen devam edelim. Hiç söze
Uzun hava arkasına uzun hava.